Evet değerli arkadaşlar, sulu çözeltilerde çözünme, çökelme dengesine başlıyoruz. Öncelikle çözünürlük nedir? Onu bir hatırlayalım. Çözünürlük belli bir sıcaklık ve basınçta belirli bir miktar çözücüde çözünen maksimum madde miktarına çözünürlük diyoruz arkadaşlar. Bunu TYT kısmından zaten biliyoruz. Tabi bu belli sıcaklık basıncında çözebileceğinden daha az maddeyi çözen karışımlar, yani çözeltilere doymamış çözelti, çözebileceği kadar içerenlere doymuş çözelti, çözebileceğinden daha fazla içerenlere de biz ne diyoruz? Aşırı doymuş çözelti diyoruz arkadaşlar. Peki burada 1 mol madde eğer çözülmüşse, tabi 1 litre doygun çözeltide 1 mol madde çözmüşse buna da biz molar çözünürlük olarak ifade edeceğiz. Birimi de mol bölü litre olarak kullanacağız. Tabi arkadaşlar biz burada çözünme çökelme dengesini yazarken doymuş çözeltiler için biz bu işlemleri yapacağız. Unutmayın arkadaşlar. Yani doymamış ya da aşırı doymuş çözeltilerde çözünme çökelme dengesi kurulmaz ve yazılmaz. Buradan işlemleri yapmayacağız. Şimdi 1 litre doymuş çözeltide 0,1 molden daha az madde çözünürse böyle maddelere genelde biz az çözünür deriz ve bu denge arkadaşlar çözünme dengesi nedir? Suda denge halinde gösterilir. Mesela şimdi çözünürlük dengesi ve çözünürlük çarpımına arkadaşlar bakalım. Şimdi burada baktığımızda kurşun 2 klorür suda az çözünen bir katıdır. Bunu suya attığımız zaman arkadaşlar bakınız burada ne olacaktır? Suda fazına geçiyor. Yani burada bir çözünme oluşuyor. Daha sonra öyle bir an geliyor ki buradaki kurşun artı 2 ile klor iyonları tekrardan birleşerek katıyı oluşturmaya başlıyorlar. Burada arkadaşlar çökelme oluşuyor diyoruz. Bu daha sonra biliyorsunuz arkadaşlar denge dinamiktir. Çözünme ile çökelme arkadaşlar eşit miktarda olduğu zaman da burada bir denge oluşuyor. Buna da biz ne diyoruz arkadaşlar yazdığımız zaman? Çözünme çökelme dengesi diyoruz. Ve burada arkadaşlar çözünme çökelme dengesini tabi yazarken ne yapıyoruz? Ürünleri kullanıyoruz. K, Ç, Ç diyoruz. Çözünürlük çarpımı da denir. Çözünürlük çarpımı da çözünme çökelme dengesi de denir. Aynı hızda ve dengede yaptığımız gibi arkadaşlar iyonların derişimlerini yazıyoruz. Eğer katsayısı varsa üst olarak ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Doygun çözeltilerde arkadaşlar biz KÇÇ'yi verir diyoruz. Unutmayınız da dersin başına söylemiştik zaten. Doymamış ya da aşırı doymuş çözeltilerde çözünürlük çarpımı dengesi hesaplanmaz. Doymuş çözelti ya da doygun çözelti aynı anlama geliyor biliyorsunuz. Hesaplanır diyoruz. Burada yine aynı şekilde arkadaşlar ne yapacaksınız? Bize en çok sorulacak olanlar bunlardır. Bunları bilmenizde fayda var. Soru çözümünde çokça işimize yarayacak. Çözünme dengesinde iyonların katsayıları çözünürlük çarpımında üslü olarak yazılır. Bu zaten hız ve dengelerini biliyoruz.
Ve arkadaşlar sonuçta bir çözünme çökelme dengesi olduğu için sabit sıcaklıkta ne yapacaktır? Kurulacaktır diyoruz. Bakınız burada arkadaşlar birebir iyonlaşan, yani katsayıları 1 olduğu zaman böyle arkadaşlar her zaman bunun KÇÇ'si S karedir. Mesela bunun molar çözünürlüğü S ise buna arkadaşlar SS oluşacaktır diyoruz. Bakın burada artık şöyle ifade edeceğiz arkadaşlar. Burada biz molarite hesabı yapıyorduk hatırlarsanız sıvı çözeltilerde. Burada molarite demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Saf sudaki çözünürlüğü olarak ifade edeceğiz arkadaşlar buradaki S'leri. Ve SS oluştuğu için yani birebir oluşturma her zaman S karedir diyoruz. Gümüş klorürü de bakın şurada burası da 1 olacak yine tabii ki yanlış yazmayalım. Nedir? Birebir o zaman hep S kare olur diyoruz. Bakınız burada arkadaşlar 1'e 2 oluşmuş. Ne olacaktır? Bu S olursa S 2S olur. Ne olacaktır? S çarpı 2S karesinden 4S küp. Yani 1'e 2 ya da 2'ye 1 olan arkadaşlar bütün katıların çözünürlük çarpımı 4S küptür. Değişmez. Yine 1'e 3 olduğu zaman da arkadaşlar bakın bu S olursa S, S, 3S. 3S'in küpü nedir? 27S üzeri 3. S de burada 27S üzeri 4. Yani 1'e 3 ya da 3'e 1 olarak iyonlar varsa, oluşuyorsa her zaman 27 S üzeri 4 olacaktır diyoruz. Bakınız burada arkadaşlar bir de 2, 3 olduğu zaman ne olacaktır? Bakın burası S olursa 2S, bu da 3S olacaktır. 2S'in karesi nedir? 4S kare. 3S'in küpü 27 S üzeri arkadaşlar 3. Bakın burada ne oldu? 108 S üzeri 5 geldi. Yani 2'ye 3 ya da 3'e 2 olduğu zaman da fark etmiyor. Her zaman 108 S üzeri 5 olarak KÇÇ denklemi ne yapacaktır? Gelecektir diyoruz. Şimdi bakalım aşağıda adları verilen tuzların saf sudaki çözünme denklemlerini yazınız diyor. Şimdi alüminyum sülfat. Önce bunu arkadaşlar bir oluşturalım. Alüminyum sülfat nasıl oluşuyor? Alüminyum artı 3 artı sülfatta eksi 2 arkadaşlar. Nasıl oluşacaktır bu? Al2 SO4 3 şeklinde oluşur. Demir 2 iyodür arkadaşlar. Demir artı 2 artı iyot eksi demir 2 iyodür böyle oluşuyor. Gümüş iyodür. Gümüş artı 1 alır biliyorsunuz. İyot eksi 1. Bu da AGI şeklinde olacaktır. Kurşun 4 fosfat. Şimdi kurşun arkadaşlar PB artı 4 Fosfat da eksi 3 arkadaşlar biliyorsunuz. Bu da ne olacaktır? Şöyle Pb3 parantezi açalım. Fosfat 4 şeklinde ne yapar? Oluşur diyor. Şimdi bunların çözünme denklemlerini yazacak olursa arkadaşlar nasıl olacaktır? Direktmen tersten de yazabiliriz. Ne olacak arkadaşlar? Şöyle gösterecek olursak ne olur? Alüminyum burada 2 tane, sülfat burada 3 tane olur. Gümüş burada arkadaşlar 2 tane olur. Tersten çözünme denklemini yazıyoruz. Böyle çözünür. Buradan da yazacak olursak kurşun arkadaşlar 3 tane, fosfat da 4 tane olarak ne yapacaktır? Çözünecektir diyoruz. Şimdi bakalım diyor ki saf sudaki çözünürlüğü 3 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar olan X2Y3 katısının çözünürlük çarpımı nedir diyor. Bakın arkadaşlar 2'ye 3. 2'ye 3 olanlarda neydi? 108 S üzeri 5 değil miydi? Bakınız arkadaşlar 2'ye 3 olanlar 108 S üzeri 5'ti. Hemen ne yapacağız bunun KÇÇ'sini arkadaşlar? 108 S üzeri 5'ten 108 3 çarpı 10 üzeri eksi 6'nın 5. kuvveti 108 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 10 üzeri eksi 30 ne yapacaktır? Olacaktır diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu da çarptığımızda 3 kere 3 ne? 9. 9 kere 3 27. 27 idi arkadaşlar. 108'e çarptığımız zaman buradan 2916 çarpı 10 üzeri eksi 30 olacaktır. Daha anlamlı yazacak olursak bu ne olur? 2,916 çarpı 10 üzeri eksi 27 olarak ne yaparız arkadaşlar? Buluruz. Normalde nasıl yapacaktı? Bakın bu kısa yolları bilmezsek arkadaşlar x2, y3 hemen şöyle baktığımızda x artı 3 y eksi 2. Şimdi bunların katsayıları ne olacak? Şöyle bu 2 tane, bu 3 tane. Şimdi buna s dersek bu 2s, bu da 3s oluyor. Bakınız 2s'in neyi? Karesi. 3s'in de küpü arkadaşlar. Yine 108 S üzeri 5 ne yapıyor? Geliyor. Yani buradaki saf sudaki çözünürlüğün değerini yazdığımızda yine aynı sonuç ne yapacaktır? Gelecektir diyoruz. Evet, şimdi yukarıda formüller verilen katıların aynı sıcaklıkta saf sudaki çözünürlüklerini, yani saf sudaki çözünürlük ne demek arkadaşlar? Molar derişimi demektir. Molarite demektir. Bakalım. Karşılaştırınca bakın hep bunlar arkadaşlar birebir değil mi? Bakınız hep birebir olmuş. O zaman hepsi nedir? Buna biz A kare dersek bu B kare, bu C kare olsun. Bakalım buradan ne olacak arkadaşlar?
Birincisi için direktman biz bunu 81 çarpı 10 üzeri eksi 18 yazarsak buna A kare diyelim. Buradan A ne olur? 9 çarpı 10 üzeri eksi 9 molar olacaktır. Bu ikinciye B diyelim. Bunda 64 çarpı 10 üzeri eksi 12 yazacak olursak B kare. Buradan da B ne gelir? 8 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar gelir. Bu üçüncü de C diyelim arkadaşlar. O da 25 çarpı 10 üzeri eksi 22 eşittir C kare olsun. C'de ne olacaktır? 5 çarpı 10 üzeri eksi 11 olacaktır. Şimdi bakınız arkadaşlar, en büyük o zaman hangisi oluyor? B oluyor. Yani büyükten küçüğe sıralacak olursak 2 büyük 1 büyük 3 olacaktır deriz. Evet, şimdi 0,092 gram kurşun 2 iyodür kullanılarak 1 litre doymuş çözelti hazırlanıyor. Buna göre kurşun iyodürün saftaki molar çözünürlüğü yani molaritesini soruyor. Bir de çözün çarpımı soruyor. Arkadaşlar hatırlarsanız daha önce konularımızda da biz nasıl yapıyorduk? İşte M eşittir M bölü V. N yerine de M bölü MA yazacak olursak şu N'i getirip N yerine koyduğumuzda molariteyi biz nasıl buluyorduk kolaylıkla? M bölü MA çarpı V'den buluyorduk arkadaşlar. Şimdi burada kaç gram çözülmüş? 92. 0,092. Bunu şöyle yazabiliriz. Kolay işlem için. 92 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram yazalım. MA'sı 460'mış arkadaşlar ve 1 litre içinde bunu yapıyoruz. Şimdi baktığımızda 460'ı arkadaşlar 92'ye böldüğümüzde ne yapıyor? 5 katı. Bu 1 ise bu 5'tir. O zaman buradan 0,2 çarpı 10 üzeri eksi 3 yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar olarak ne yaparız? Çözünürlüğünü buluruz. Şimdi kurşun 2 iyodüre baktığımızda kurşun 2 iyodürü nasıl oluşur arkadaşlar? Şudur. Ve Pb artı 2 artı 2 tane iyot eksi 1. Bakınız 1'e 2 mi oluşmuş arkadaşlar? Yani 1'e 2'lerde bu S değil mi? S 2S neydi? 4S küptü KÇÇ'si. O zaman biz 4S'i zaten bulmuştuk. Nedir? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün küpü. 2'nin küpü arkadaşlar kaç? 8. 8 kere 4 32. 10 üzeri eksi 12 olarak da KÇÇ'sini ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Evet, belirli bir sıcaklıkta doygun demir 3 hidroksit sulu çözeltisindeki OH iyonları derişimi 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molardır. Buna göre aynı sıcaklıkta kasın çözün çarpımı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bunun çözme denklemini yazacak olursak Bakalım. Şimdi bu kaçmış? 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 diyor arkadaşlar. Şimdi OH iyonları derişimi 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 ise bakınız bu arkadaşlar 1S ise 3S'ti. O zaman bu ne olacak arkadaşlar? 4S bölü 3 olacaktır. 3'te 1'e olacaktır diyoruz. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 3 olacaktır diyoruz. Yani bu bizim S'imiz arkadaşlar. Ve 1'e 3 olanlarda neydi her zaman KÇÇ'miz? 27 S üzeri 4 idi arkadaşlar. Bunda 27 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 3'ün arkadaşlar 4. kuvveti olarak ne yapabiliriz? Bırakabiliriz. Şurada gerçi 27'ler sadeleşiyor. Oradan da çözümü ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz. Evet, diyor ki AB katısının çözüm çarpımı 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 olduğuna göre 10 litre doygun sulu çözeltide en çok kaç gram AB katısı çözünebilir diyor. Şimdi bakınız bu AB katısı arkadaşlar artı 1 eksi 1 fark etmez. 1'e 1 oluştuğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. O zaman buradan A artı B, yani artı 1 eksi 1 olsun. KÇÇ'si ne olacaktır? S kare olacaktır. S de nedir? 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 yani molaritesi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olur diyoruz. Şimdi hatırlarsanız biz molariteyi arkadaşlar tek formülde iki formül birleştirerek nasıl buluyorduk? M bölü MA çarpı V ile buluyorduk. Buradan bize ne istiyor? M istiyor. Peki M'i çekecek olursak nedir? Molarite yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı MA'sı kaçmış? 90. Hacmi ne kadarmış? 10 litre. Şimdi buradan kaç gram çözünecektir? Şimdi şuradan arkadaşlar bakınız şu sıfırdan şu sıfır ne olur? Şurayı eksi 1 yapacaktır diyoruz. 2 kere 9 18. Demek ki 1.8 gram olarak ne yaparız? Bunu da buluruz diyoruz. Evet, yeni sorumuza bakalım. Diyor ki XMYN iyon katısının üzerinde sabit sıcaklıkta saf su eklenerek oluşan çözeltideki iyon derişim grafiği buymuş. Buna göre bileşikle ilgili. Şimdi arkadaşlar bunu iyonlaşma denklemini bir yazalım. X, N, Y, M, X artı M artı Y eksi N. Bakınız bunun arkadaşlar katsayıları ne gelecektir? Bununki N, bununki M geliyor. Peki bakalım çözeltideki arkadaşlar Y eksi N'in 10 üzeri eksi 3.
Bununki arkadaşlar 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bakınız o zaman bu 1'e 3'e 1 mi oluşmuş? Demek ki burada arkadaşlar M 1'dir. N de 3 olacaktır. Yani yerine yazdığımızda arkadaşlar N'nin 3, M'nin 1 olduğunu buluruz. Yani formülümüz X 3Y olacaktır. Bakın test tekniği uygulayalım. 1 olmayanları siliyoruz arkadaşlar. Buradan B ve D şıkkı otomatikman ne yaptı? Gitti. Bu sıcaklıkta 1 litre sulu çözeltide en fazla 10 üzeri eksi 3 mol çözünebilir diyor. Şimdi molar testinin zaten arkadaşlar bakınız bundan katsayısı da 1 olduğuna göre nedir? Bu da 10 üzeri eksi 3 molar olacaktır. Şimdi M eşittir N bölü V'den N'i çekecek olursak ne olur? M çarpı V olur. Peki molaritesi 10 üzeri eksi 3. Litresinde dediği için ne olacaktır? Burada da 10 üzeri eksi 3 mol ne yapabilir? Çözünebilir diyoruz. İkinci öncülde 2 olmayan da siliyoruz. A gitti. Bu sıcaklıkta çözünürlük çarpımı 4 çarpı 10 üzeri eksi 9'dur diyor. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar 1'e 3 geliyor. 1'e 3'lerde neydi? Baktığınızda ne olacaktır arkadaşlar? 27 S üzeri 4 idi. O zaman 27 S üzeri 4'ten ne olur? 27 10 üzeri eksi 3'ün 4. kuvveti. Yani 27 10 üzeri eksi 12 olur KÇ içerisi. Dolayısıyla 3. öncül yanlış. Cevabımız Bursa oluyor. Böylelikle arkadaşlar KÇÇ'nin birinci bölümünü bitirmiş bulunmaktayız. Sorularınız olursa yorumlarınızı da bekliyoruz. Cevaplandırmasını yapacağız.